Hadi başla şimdi.
Ay şimdi dur be. Başlayayım.
Hı.
Şimdi. Şimdi kırmızı Yusufçuk. Yusufçuk.
Yusufçuğun rengi sarıydı.
Sarıydı. Altın gibiydi.
Altın gibiydi. Parlıyordu.
Parlıyordu.
Gölün üzerinde uçtu, yapraktan yaprağa kondu.
Yine uçtu. Hatta kondu. Konduğu yaprağın elim.
Konduğu yaprağın üzerinden eğilip suya yansıyan görüntüsüne baktı.
Yaprağın göğsüne baktı.
Kanatları çok güzeldi.
Geldi.
Hafif bir rüzgar esti.
Hafif esti.
Yusufçuk hafifçe titredi.
Titredi.
Güzel kanatları sallandı.
Güzel kanatları sallandı.
Küçük yapraklar gökyüzüne uçuştu.
Gökyüzüne uçtu.
Rüzgar gittikçe şiddetlendi. Küçük ağaç dalları gökyüzüne uçuştu.
Gökyüzüne uçtu. Dörte basalım ne diyecek dört.
Bir dal parçası uçarak geldi, Yusufçuğun güzel kanatlarının üzerine düştü.
Uçarak geldim. Dünyanın kanarın üzerine düştüm. Ben baştan korktum. Hey, dur. Hafif bir rüzgar esti.
Yusufçuk çok korktu. Hemen uçup kaçmak istedi. Kanatlarını çırpmaya çalıştı ama başaramadı.
Maşallah.
Şiddetli bir acı duydu, uçamayacağını anladı.
Öncesi Şaman anladı.
Yaprağın üzerinde, gölün ortasında öylece kala kaldı.
Sonra kana kaldı.
Yusufçuk korkuyordu. Rüzgar esmeye devam etti.
Devam etti.
Yusufçuğu üzerinde bulunduğu yaprakla beraber gölün ortasına doğru sürükledi. Yusufçuk çaresizdi. Uçamıyordu. Kanatlarının üzerine düşen dal parçasına baktı. Onun yüzünden bu durumda olduğunu düşündü. Onun yüzünden.